JavaScript Algoritmalar video serisinin yirmi dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Coderbyte sitesinde yer alan ve kolay algoritma sınıfında bulunan Third Greatest isimli soruyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Soru şu şekilde. Bize bir adet array veriliyor ve array içerisindeki kelimeleri harf sayılarına göre dizilip e, üçüncü en büyük harf kelimenin return edilmesi isteniyor arkadaşlar. Şimdi işin Türkçesi, daha doğrusu benim işimden, benim yönümden işin açığı arkadaşlar, ben bu soruda verilenlerin ve istenenlerin birbiriyle uyuştuğunu düşünmüyorum. İnternette de araştırma yaptım. Gerekse YouTube, gerekse Stack Overflow veya diğer farklı internet sitelerinden bu soru için e, herhangi bir çözümde hemfikir olunamamış arkadaşlar. Kimisi normal sort yapmış. Şuradaki örnekteki gibi sort yapıp direktman hiç uğraşmamış. İkinci örneği vermiş. Daha doğrusu sort'u büyükten küçüğe göre yapıp array'in en başından ikinci indeksinde bulunan değeri vermiş arkadaşlar. Ki bu yanlış. Yani başka bir Coderbyte'ın sitesinde böyle bir örnek verilmiş. Daha doğrusu böyle bir çözüm verilmiş. Tuttuğu söyleniliyor. Ee, ama şimdi soruyu açıklamaya gelirse arkadaşlar. Şimdi bizden en büyük üçüncü elemanı istiyor. Third greatest for sorunun isminde de olduğu gibi. E şimdi bakıyoruz burada Hello World before all. Biz bunu sıralamaya aldığımız zaman arkadaşlar before'u en başa alıyoruz. En fazla harf sahip olduğu için. E before altı karakterli, hello beş karakterli, world beş karakterli, all üç karakterli. Yani aslında düşündüğünüz zaman en fazla en fazla sayıda karakter sahibi olan üçüncü kelime all olması gerekiyor. Çünkü altı, beş ve üç. Ama bizim burada world dönmemiz gerektiği söylenmiş. Yani neye dayanarak öyle bir şey söyleniyor? O da şöyle sıraya koyduk. E üçüncü sırada world var. Hello'dan sonra da olduğu için onu vermemiz gerekiyor. İyi de biz burada karakter sayılarını göz önünde bulundurursak bu çözüm yanlış oluyor. Apaçık ortada yani. Bütün herkesin zaten kafasının karışması da e, bunun sonucunda gerçekleşmiş internette de. Şimdi ikinci parametreye geçelim arkadaş. Hello world after all. E şimdi üç tane beş karakterli kelime var. Bir tane de üç karakterli kelime var. E burada da diyor ki arkadaş sen gel burada direktman üçüncüyü ver. Ama bunu da bu şekilde ifade etmemiş. Yani bilmiyorum. Ama benim açımdan çok temiz, çok net bir çözüm çözümü yok bu sorunun. Yani size de sunamayacağım. Ama internetteki iki tane, hani bunu zaten tamamıyla sadece sort'tan oluşuyor. Herhangi bir iki tane farklı, iki tane aynı karakter sayısına sahip kelime falan olduğu zaman kesinlikle yanlış sonuç veren bir formül var burada. Sadece sort kullanılarak. Bir de arkadaşlar dediğim gibi Coderbyte içerisinde böyle bir çözüm var.
Yine arkadaşlar siz de eğer farklı bir düşünceye sahipseniz veya bizim anlamadığımız, benim anlamadığım herhangi bir nokta varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ama ne yazık ki bu soruyla alakalı size bir çözüm sunamayacağım kendime ait. Sadece video serisinin kırılmaması adına bu yirmi dokuzuncu soruyu da sizinle paylaşmak istedim. Bu video biraz ilginç bir video oldu arkadaşlar diğer videolara oranla. Onun için kusura bakmayın diyorum. Ve bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.